Merhaba arkadaşlar. Bugün e, evde nasıl fasulye ekeceğinizi göstereceğim. Çok basit bir e, yöntemi var. E, eşyalarımızı söyleyeyim. İlk önce bir kap. Ben cam kap seçtim. Ben önceden yapmıştım. E, onları hemen göstereyim sizlere. Bir dakika. E, şunu yapmıştım. E, derinini alayım ben. Şey, e, açık olanını <clears throat> aldım. Şöyle arkadaşlar, ben yaptım bunu. Şu an ilk günü bunun. Bu, bugün yaptım. Ee, siz de göresiniz diye şimdi yeni bir tane yapıyorum. Evet. Başlayalım. Malzemelerimi söyleyeyim. Bir kap, dediğim gibi cam veya plastik olabilir. Ee, pamuk ve tabii ki de fasulyeciklerden. üç tane fasulye aldım ben. Fazla fasulye yapmak istemiyorum. Bir de bardakta suyum var. Hemen başlayalım. Ee, ilk önce kabımıza <clears throat> şey, pamuk yerleştiriyorum. Şöyle koyayım. Bu ince oldu ama şunu alayım. Şu şekilde yerleştiriyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle yerleştirdikten sonra arkadaşlar fasulyelerimi koyuyorum. Birazdan göstereceğim size. Fasulyelerimi gördüğünüz gibi koydum. Şu, şu, şurada küçük bir alan kaldı. Orayı şur-, şurayla kapatacağım. Şimdi arkadaşlar böyle yaptıktan sonra üzerine e, çok ama çok ince bir pamuk yerleştirmemiz lazım. Neden ince diye sorarsanız, e, çünkü e, kalın yaptığınız zaman pamuğun, e, pamuğu e, fasulyenin üzerine koyduğunuz zaman e, ve kalın olduğu zaman çıkamıyor bu saye ve bu şey süreçte. O yüzden çıkması için ince yaptık. E, şimdi de e, şu malzemeleri bir kaldırayım ben. E, şimdi de arkadaşlar suyumuza geldi sıra. Suyumu dökeceğim. E, şöyle elimle serpiştiriyorum üzerine üzerine. Fazla dökmemeye dikkat edeceğim. Çünkü şey olmasını istemiyorum. Çürümesini istemiyorum ilk günden. Tamam. Üzerine hiçbir şekilde bastırmıyorum. Aksi takdirde yukarı doğru çekiyorum üst pamuğu. Neden diyorsanız bastırınca o öyle sertleşiyor kuruduğu zaman. E, su sertleşiyor ve bu sayede de şey oluyor. Çıkamıyor içinden.
Arkadaşlar ben bunun e, yapılış videosunu çektim. Bir dakika. Şurayı da damlamış. Yapılış videosunu çek, çektim işte bu yapılış videosu. Arkadaşlar ben e, bu büyüdüğü zaman bunu göstereceğim size. Ama başka ayrı bir videoda göstermek istiyorum. O yüzden bu videoyu burada e, bitireceğim. üç dakika olmuş şu an. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma e, e, like atmayı unutmayın. Kanalıma hala ama hala abone değilseniz abone ol e, tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada soru cevap yapacağım. Soru cevaplarınız için de hashtag panda sorusu ile e, sorabilirsiniz. Bu e, bu videonun e, bu, bu videonun altına yorumlarınızı atarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.